Arkadaşlar, Tembel Oyuncu yeni bir bölümle karşınızda. Bugün beraber e, Minecraft sıfır nokta on dört nokta sıfıra yeni gelen malzemelere bir göz atacağız. E, ilk olarak ne geldi? Ne geldi? Çerçeve geldi arkadaşlar. Evet, içine koyabildiğiniz çerçeve, hemen şöyle bir göstereyim. E, neredeydi? Burada mıydı? Aynen buradaydı arkadaşlar. E, şunu alalım. Alalım. Ayayım diyecektim ya. Alalım. Şöyle arkadaşlar, ya durur musun canım kardeşim? Şöyle arkadaş, ya nerelere koyuyor ya? Böyle arkadaşlar koyabiliyoruz. Bunların içine de malzeme koyabiliyoruz. Bu şekilde. Ee, malzeme bir tuşla mı koyuluyor diye sorarsanız hayır. Normal elinize ne koyacaksınız alıyorsunuz. Böyle de döndürüyorsunuz. Ama nasıl alacağız? Heh, böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, geliyorsunuz, mesela ben diamond kılıç koyacağım. Elime diamond kılıcı alıyorum. Basıyorum böyle. Koyuyor. Tekrar bastığında böyle dönüyor. Basılı tuttuğunuzda geri geliyor. Neyse. Bu birdi. Bir buydu arkadaşlar. İki. Şöyle. İki olarak harita. Harita geldi arkadaşlar. Harita nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Ee, şuradan kağıtlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir de şuraya crafting table alayım. Ee, şöyle crafting table. Ha. Koyayım şuraya arkadaşlar. Ee, kağıt nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Şeyle e, şeker kamışıyla yapılıyor. Onları topluyorsunuz işte. Üç tanesiyle bir kağıt mı yapılıyor galiba. Kağıtları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dokuz tane kağıt lazım size. dokuz tane kağıdı crafting table'ın bütün her yerine dolduruyorsunuz. Size haritayı veriyor. Ondan sonra ee, şuradan da alalım elimize. Burayı da göstereceğim. Ama birazdan. Ama bu harita boş. Boş diyorsunuz. Niye boş? Niye boş? Hemen arkadaşlar yemek yer, yiyormuş gibi böyle yapıyorsunuz. Hemen elinize bir harita geliyor. Haritayı da böyle çerçeveye koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayardaki gibi çerçeveye koyabiliyorsunuz. Ee, böyle dünyayı dünyaya bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu ikiydi. Üç olarak, üçüncü olarak kafalar geldi arkadaşlar. Steve kafası, zombi kafası falan filan. Zaten bunlar vardı. Ee, bunlar vardı arkadaşlar. Şöyle lan. Gelsene buraya.
Heh. Hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Oraya da yanlışlıkla kırdım. Tamam arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar üç olarak buradan şeyler giyebiliyoruz bunları arkadaşlar. Evet. Böyle giyebiliyoruz. Böyle giyebiliyoruz arkadaşlar hepsini. Böyle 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 böyle. Ne giyiyorsam artık. Ee, şöyle arkadaşlar. Hatta dur, Steve kafası takacağım arkadaşlar. Steve kafası taktığında böyle bir şey oluyor. Ee, hemen şuradan bir alalım. Şöyle. Nerede? Heh, burada. Bunu alınca arkadaşlar normal Steve'in kafası küçük. Birden büyüyor. Güzel. Benim hoşuma gitti. O yüzden <laughs> bunu takayım. Arkadaşlar dört olarak envantere. Envanterde arkadaşlar creative, creative modda e, bunları yapamıyorduk. Şey, üstünüze bir şey alamıyordunuz böyle. Sadece şurada şuraya alabiliyordunuz. Crafting table'dan bir şeyler falan yapamıyordunuz. Üstünüze bir şeyler giyemiyordunuz. Bunlar geldi arkadaşlar. E, dört. dört olarak hemen bir chest alayım elime. dört olarak chestler artık açılıyor arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Ee, ondan sonra beş olarak bunlar gelmiş arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ee, şuradan de T N T'li e, vagon gelmiş. Şunları bir alalım. Huni de gelmiş arkadaşlar ama Huni ne işe yarar bilmiyorum. Ee, yorumlarda yazarsanız iyi olur. Gerçekten. Ee, şuradan da bir ray alayım. Ya da buraya yapmayayım. Biraz uzaklaşayım çünkü T N T patlıyor biliyorsunuz. Ya canım kardeşim bir durur musun yerinde? Bir durur musun? Üstte de ne yapıyorlarsa matkap sesi matkap sesi. Başım şişti ya. Neyse. Arkadaşlar bunu koyuyoruz, koyuyoruz ama ee, hani patlayacaktı? Hani patlayacaktı? Patlatalım şöyle. Şöyle arkadaşlar çakmağı elinize alıyorsunuz. Ignite yazılıyor. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Basıyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Ve boom.
Ee, madende bir arkadaşınız varsa e, onu öldürmek için güzel bir yol. Ee, bunu kullanırım ben. Neyse. Heh, durdu. Bizim arkadaşımız. Bazen böyle laglar olabiliyor. Arkadaşlar e, dropper geldi. Bunun içine şey koyuyoruz. Ok koyuyoruz. Hemen şuraya bir elime bir ok alayım. Ok, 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 ok. Ok nerede? Ok burada. Heh. Şöyle arkadaşlar koyalım. Bunları niye böyle koymuyorsun diyorsanız koyulmuyor arkadaşlar. Bir bug olmuş. Neyse. Ya çıksana. Arkadaşlar bazen böyle bug'lar olabiliyor. Heh. Ama bu nasıl ateşliyor lan? Şöyle arkadaşlar bir de yay mı koyacağız? Ya iskelet kafasını al şuradan ya. Neyse arkadaşlar e, buton belki gerekiyordur. Bir de levye ya da levye alayım. Aynen. Redstone'la Medstone'la böyle şeyler yapılabiliyor galiba. Dur şimdi bir deneyelim. Redstone üstteydi değil mi? Hı. Ya. Arkadaşlar bir uyuyayım ben ya. Gerçekten bir uyuyayım. Akşam akşam çalışmak iğrenç. Ya kardeşim bir durur musun ya? Bir durur musun ya? Allah Allah ya. Çıldırtıyor beni ya. Yürümeye başlıyor. Ben yürüme diyorum, yürüyor ya. Gerizekalı. <laughs> Neyse arkadaşlar özür dilerim. Ee, şöyle bir uyuyalım. Hı. Ee, bir redstone'la bir şey yapmayı deneyelim. Buraya da levye al. Ya canım kardeşim nerelere koyuyorsun sen ya? Nerelere koyuyorsun sen ya? Allah Allah. Arkadaşlar belki böyle bir şey vardır bunun. Ama bu ok atmıyor. Ok veriyor.
Allah Allah. Beceremedik arkadaşlar. Ee, bunun yerine şeyi al. Şunu al. Bu da arkadaşlar e, biliyorsunuz bununla buzdolabı falan yapılıyor. Hatta yapayım bir. Ee, buzdolabı nasıl yapılıyor diye sorarsanız hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi buraya bir istediğiniz bir blok koyuyorsunuz ama ben demir blok koyuyorum. Şuraya ee, bunu koyuyorsunuz. Bunun adı neyse artık. Ondan sonra buraya ocak falan koyabilirsiniz. Daha güzel duruyor. Ee, üstlere ne de, ne deliyorlar ya. Allah Allah. Arkadaşlar bak. Şunu al. Evet. Evet. Şunları da kıralım arkadaşlar. Böyle oldu ya. Buraya ee, isterseniz levye, isterseniz de düğme koyun. Ben düğme koyuyorum ama. Şuradan düğmeyi alalım. Böyle koyuyorsun. Ama bu buzdolabı olmadı diyorsunuz. Evet, olmadı. Daha. Buradan demir kapıyı alıyorsunuz arkadaşlar. Demir kapı. Buraya koyuyorsunuz. Bu şimdi buzdolabı oldu. Ee, nasıl çalışıyor diyorsanız şuradan hemen veriyorsunuz. Ama bunun içi boş. Mesela içinde yemek var. Ben bir tane redstone koyayım. Heh. İçinde mesela yemek var. Basıyorsunuz, redstone atıyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ee, ondan sonra gidelim tablomuza bir bakalım. Tablo başka neler var? Ee, uzatma var arkadaşlar. Ee, şunu şuraya ee, burada var mı? Elimde. Elimde yok. O zaman şuradan alalım. Ee, şunu al. Heh. Burada bu da arkadaşlar e, şunu şuraya koyalım. En en yavaş alalım. Ya nereye koyuyorsun canım kardeşim ya? Ya oğlum ya. Oğlum ya yeter ya. Şunları da bağlayalım arkadaşlar. Şu çimenlerden nefret ediyorum. Neyse.
Öyle bağlayalım arkadaşlar. Ondan sonra buraya geçelim. Burada elimize bir levye alalım. Levye var mı elimizde? Yok. Buradan bir alalım arkadaşlar. Videoda on iki dakika olmuş. Daha zamanımız var. Böyle yanıyor. Ondan sonra orayı açıyor. Kapatalım arkadaşlar. En baş alalım. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar ama ben yine de göstereyim. Hemen açıyor bunu da. Şurada bir bug oldu ama. Neyse arkadaşlar. Ee, diğerinde ne var? Diğer diğerinde. Şu var arkadaşlar ama bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Lütfen yorum, yorumlarda yazın. Ee, şu şu işe yarıyor diye yazabilirsiniz. Şunun yerine bir şunu koyayım hele. Bak hiçbir şey olmuyor. Hı. Ya canım kardeşim nereye koyuyorsun ya? Aa, yaktı arkadaşlar. Ama bu ne işe yarıyor işte? Şurayı yakıyor. Ne işe yarıyor bu? Şunun yanması ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Bunu ben bilmiyorum. Ne olur yorumlarda yazın. Ee, yorumlarda yazın ki e, ben de anlayayım, size de göstereyim arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için. Bu böyle yanıyor ama bu niye yanıyor? Bunu kapattığımda, açtığımda tekrar yanıyor. Saçma. Saçma arkadaşlar. Neyse, diğerine geçelim. Ee, diğerinde Huni. Huni var, var arkadaşlar. Son olarak son olarak Huni var. Ba- başka şeyler de gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama ben sadece bunları buldum. İksir falan gelmiş olabilir. Onlara hiç bakmıyorum arkadaşlar. Ee, şu Huni şöyle arkadaşlar, Huni'den bir alalım. Huni'den bir alalım. Saçma oldu. Huni'yi bir alalım. Arkadaşlar e, buraya bir yapmayı deneyeceğim ama olmuyor. Yapamadım. Kardeşim bir durur musun? Heh. Buraya tahtayı alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, şuradan chest alıyoruz. Chest. İş başında.
Şunu da buraya alıyoruz. Bunu alıyoruz. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra buraya, böyle böyle koyuyoruz arkadaşlar bunu. Huni'yi buraya koyuyoruz. Ondan sonra bunu böyle, böyle buraya kır, böyle kırıyoruz. Chest'i buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ee, canım kardeşim bir durur musun? Ee, şöyle arkadaşlar buraya koyuyoruz bunu. Huni'yi buraya bağlıyoruz. Arkadaşlar. Huni'yi buraya bağ bağlıyoruz. Ondan sonra bunu kırıyoruz arkadaşlar. Buraya bunu koyuyoruz. Ondan sonra yok, bunu koymuyoruz. Yan, yanlış koydum arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Huni'yi buraya bağlıyoruz. üç tane huni lazım arkadaşlar bize. Ee, ondan sonra fırını buraya koyuyoruz. Ondan sonra şunları kırabilirsiniz. İsterseniz de kalabilir. Hiç fark etmez. Ee, arkada bir ses geliyorsa arkadaşlar kardeşimin sesi. Ee, şöyle bu şimdi hazır arkadaşlar. Ama ben bunu bir türlü yapamadım. Şöyle arkadaşlar şuradan biraz kömür alalım. Kömür. Heh. Buraya arkadaşlar kömürü koyuyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar bak. Böyle bir bug olmaz olsun ya. Böyle bir bug olmaz olsun ya. Baksana koyuyorum yutuyor ya. Ha buraya geliyormuş arkadaşlar. Bug değilmiş arkadaşlar, özür dilerim. Buraya da arkadaşlar yemek koyuyoruz. Aslında bir yemek koymayayım. Bir demir falan koyayım. Demir çok güzel küçülsün. Okuyamadım. Söyleyemedim. Şunu bir al. Ama arkadaşlar bunu buraya koyuyor bu. Anlamadım ki. Şimdi bunu buraya koyuyor. Bunun burada olması lazım. Diamond da buraya gelmesi arka lazım arkadaşlar. O yüzden bir türlü yapamadım. Arkadaşlar. Ee, neyse. Onu e, yorumlarda yazın arkadaşlar. Şö şöyle şöyle kullanılıyor diye. Ee, bir de arkadaşlar bu var. Bunu bunu böyle Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir durdurmak zorunda kaldım. Ee, bu da arkadaşlar e, ne işe yarıyor bilmiyorum. Kardeşim bir dur ya. Kendi kendine gidiyor ya. Domuzcuk da geldi buraya. Arkadaşlar e, bu da böyle bir şey. Neyse. Arkadaşlar bunda da böyle e, tuvaletlere falan koyarız. Elim musluk yerine koyarız. Güzel olabilir yani. Neyse arkadaşlar, Tembel Oyuncu yeni bir bölümle karşınıza çıkacaktır. Demeden önce birden hemen sonlandırıyorum sandım. Demeden önce bir elime kılıç alayım. Kılıç, kılıç. Her şeyi gösterdim galiba arkadaşlar. Yeni gelen başka bir şey yok galiba ama yeni gelen bir şeyler varsa yorumlarda yazın ki göstereyim. Arkadaşlar ee, like atmayı, yorum atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, Oyuncu yeni bir bölümle karşınıza çıkacaktır. O zaman kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.